Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YİM menü, yani GTA 5'te hile olan YİM menü kurulumunu göstereceğim <laughs> arkadaşlar. Ben niye konuşmayı unuttum. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle demişken like atıp abone olun. Yani o kadar emek veriyorum, editliyorum falan. Yani fazla editlemiyorum videoları ama yani emek veriyor muyum? Veriyorum kral. <laughs> Hakkını verin bence dermişim. Şimdi arkadaşlar bunu açmadan önce sağ klik yapıp tümünü ayıkla diyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu klasör açılacak. Bu klasör açılacak. Sonra buna giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şu Zenox'u, bir dakika, Zenox'u masa üstüne atıyoruz arkadaşlar. Yani atmasanız da olur da ben atmayı tercih ediyorum. Ben bunu da ayıklıyoruz arkadaşlar. Zenox'a giriyoruz. Sonra daha kolay erişim için şunları şey yapıyorum. Zenox'u masa üstüne atıyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada benim çalıştırma tercihim Zenox oluyor zaten. Yani Zenox daha iyi bence. Sonra arkadaşlar Steam'e giriyoruz. GTA 5 şeyine giriyoruz. Sonra yönet diyoruz arkadaşlar. Ay, özellikler diyoruz pardon. Sonra arkadaşlar şu genel kısmına şuraya No Battle yazıyoruz. Ben bunu zaten açıklamaya bırakırım. Hilenin linkini de açıklamaya bırakacağım zaten. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunu yazdıktan sonra oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben fazla şey yapmadığım için şöyle bir dakika ben buradan şeyi bulayım hemen. YİM menü diyelim bulayım. Değiştirme tarihi tam bu galiba arkadaşlar. Arkadaşlar benim şeyim. Şimdi arkadaşlar GTA açılırken ben <laughs> şunları bir sileyim ben. Yeniden yükledim. Niye yükledim bilmiyorum. Şunu da sileyim arkadaşlar. Siz silmeyin sakın ha. Bir dakika. Kapatayım şunu da bir dakika. Abicim dur. Evet. Tamam arkadaşlar. Şimdi GTA'mız açılı kalsın. O sırada ben size hileden bahsedeyim. Arkadaşlar hilenin içinde para aktarma var. Yani hızlıca online'da falan para kasabilirsiniz. Aynı şey story modda da geçerli. Yani hile güzel. Hile çalışıyor.
Sizin için güzel bir hile. Arkadaşlar şimdi bu ekrana geldiğinizde bir dakika açılsın bir. Bu ekrana geldiğinizde arkadaşlar şöyle kapatayım şunları. Heh. Arkadaşlar bir dakika şu yiyim menüyü açayım. Ekran gözüküyor galiba, bilmiyorum da. Şimdi arkadaşlar bunu açtınız ya. Buradan Zenox'u açıyorsunuz arkadaşlar. Zenox. Masa üstüne aç, yani masa üstüne attım Zenox'u açsanız daha iyi olur. Şimdi ben Zenox'u ve Nox. Tamam arkadaşlar, ben Zenox'u açtım. Ama bu değil benim Zenox'um galiba. Bu olabilir. Aynen, benim Zenox'um bu. Arkadaşlar bir dakika. Yiyim menüyü şöyle açalım. Arkadaşlar bunun içindeki DLL'i alıyorsunuz. Buna bir dakika. <laughs> Buna sürüklüyorsunuz ama ben yapmayacağım çünkü bende var. Sonra arkadaşlar buraya gelip GTA 5.exe'yi buluyorsunuz. Ben yapayım hatta. Bakın GTA 5 exe var. Sonra buna bastıktan sonra inject'e basıyorsunuz arkadaşlar ve karşınıza böyle bir şey gelecek. Yani bunu arka plana alın. Sonra insert tuşuyla klavyenin sağındaki sıfır tuşu da olur. Direkt insert tuşu da olur. Hiç fark etmiyor. Insert'e bastığınızda şöyle bir şey açılıyor arkadaşlar. Buradan şöyle kendinize para aktarabilirsiniz arkadaşlar. Böyle durmadan 180k kasabilirsiniz. Veya buraya gelip buna tıklayıp bütün paranızı bankaya da aktarabilirsiniz. Sonra arkadaşlar burada ölümsüzlük falan var. Online'da %100 çalışıyor bu arada arkadaşlar. Hiç şey yapmayın. Online'da %100 çalışıyor, onu söyleyeyim. Yani bazen şeyler olabiliyor. Şöyle online'a gireyim ben direkt. Şimdi size hızlıca göstereyim. İşte arkadaşlar burada GPS konumunu otomatik ışınlan. Mesela GPS işaretlediğiniz bir yere direkt oraya ışınlanıyor. Ama sakın şu no battle'ı kapatmadan, yani şu Steam'den gösterdiğim şeyi yapmadan yapmaya çalışırsanız çalışmaz. Ya oyundan atar ya da şeyden. Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bir dakika. Şu ulan. Heh. Ben niye böyle yürüyorum? Heh.
Online'a girdiğiniz zaman oyun atacaktır sizi. Online'dan o yani online oynayamıyorsunuz hileyi. Onu söyleyeyim baştan. Şöyle bak göstereyim mesela. Şurayı işaretledim. Bak direkt buraya ışınlandı. Gördüğünüz gibi güzel. Bir de parayı da göstereyim. Bakın arkadaşlar şu an bir dakika. Heh. Tamam. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi 38 milyon param var. Şimdi arkadaşlar Monkey'e tıklayıp kapansa.
Hey, friend. It's
Buradan kendinize istediğiniz kadar basabilirsiniz. 15 milyon da basabilirsiniz. Yani burada olan her şeyden basabilirsiniz. Şimdilik ben 1 milyon basacağım. Direkt geldi arkadaşlar. 7 milyon bastığımda da direkt geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 15. Size tavsiyem 60 milyonun üstüne geçmeyin. Yoksa ban yiyebilirsiniz. Ama siz yani risk almamak için 40'larda 45'lerde alın kendinize. Yani şöyle göstereyim modu biraz daha. Araç var. Hatta dünya kısmından pet spamladan kendim bile şey yapabilirim. Bodyguard spamla dedim. Aynı geldi. Bu beni sürekli takip edecekti. Ezildi galiba. Ne oldu? Aynen. Şöyle kafasına bile sıkabilirsiniz arkadaşlar. Oyuncu kısmından ölümsüzlüğü açarsanız zaten ölmezsiniz. Şöyle göstereyim. Hatta bomba atayım. Ölmedim. Canım bile gitmedi arkadaşlar. Bana arkadaşlar buraya gelip kapansam mı? Serbest kameradan şöyle şeyler yapabilirsiniz. Böyle etrafa bakabilirsiniz. Sonra süper koşu var arkadaşlar. Böyle direkt koşabilirsiniz. Değişik bir şey arkadaşlar bunlar. Allah.
Okay, the networks are down, the equipment is ready, and we've crippled their supplies.
Ama işiniz bittiğinde şu pet spamladan şu spamlanan petleri silin.
Mrs. Rackman has written our check and given us the green light.
Yapın bence ama bir dakika.
We're good to finally.
Abi niye herkes arıyor beni? Bakın yoksa şöyle bug'lar oluyor. Az önce öldürdüğüm adam burada şu an. Yani değişik bir şey arkadaşlar. Buradan spamlanan petleri silin yapın. Süper koşuyu kapatalım bir. Anti AFK, AFK kalsanız bile yani 100 dakika, 3 saat falan kalsanız bile oyun atmaz sizi online'da. Sonra arkadaşlar burada uçuş modumuz var. Ve uçabilirsiniz. Süper kahraman şeyi de var.
Hatta bakayım neymiş. Aynen Q tuşuna basıp şöyle uçabilirsiniz arkadaşlar. Hop. <laughs> Eğlenceli bence mod. Hop. Hatta şöyle yüksekten bırakayım kendime. Şöyle aşağı doğru inelim. Hatta şunu da kapatayım ben bir. Hızlı bir şekilde aşağı iniyoruz ve tak, ölmedik. Ne arkadaşlar, bu kadardı. Ama başka bir şey de yok. Ha, bir de arkadaşlar şuradakileri de göstereyim. Story mode'dan kendinize para basabilirsiniz. 1 milyar para. Ne bileyim. Sonra buradan Unlocker menüden şöyle şeyler de yapabilirsiniz. Online için. Allah. Sonra online servisten kasino servise buradan kendinize çip de basabilirsiniz bir sürü. Podyumdaki aracı da alabilirsiniz. Hatta şöyle gideyim alayım ben sizin için. Eğer soygun falan yapacaksanız buradan gelip ara sahneye atlayın. Yani uzun süren animasyonlarda falan yapılır. Ama kısa, çok kısa animasyonlarda, mesela şu animasyonda olmaz. Öyle. Ama dediğim gibi yani online'dayken yani arkadaşlarınızla oynamaya çalışırsanız olmaz. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buraya, online servis, kasino.
A new luxury car is available to win.
Sonra podyumdaki aracı almaya çalışın ve
Stop by to have a try at the Lucky Wheel.
niye gelmediler? Gelmesi lazımdı. Bir dakika, ama çift falan basabilirsiniz de niye çalışmıyor oğlum bu? <laughs> Şöyle bassam. Vallahi çalışmayacağı tuttu. Şuraya bir gelelim. Evet, tamam doğru.
The race
Şuradan çevireceğiz. Bakın şimdi araba çıkacak.
track. Stop by and play.
Bak tekrar basayım da. <laughs> Olur ne olmaz. Bakın şimdi direkt araba çıkması lazımdı ama ya. Ama araba çıkması lazımdı ya. Bir dakika. Bir dakika. Tekrar şey yapabiliyor muyuz? Bir şu yazılar gitse.
Lan. Ha. Abi niye öyle oldu ya? Eskiden çalışıyordu bunlar. Neyse. Rezil etti bizi ya. <laughs> Mesela şunlar da var arkadaşlar. Neredeydi? Heh, silahlardan şöyle neredeydi? Ha, iç mekanlarda silahlara izin ver deyip burada da şey yapabiliyorsunuz. Şöyle sıkabilirsiniz. Bomba atabilirsiniz. Şöyle hop. Şöyle atayım ben size. Öyle. Şunun içine de atabiliriz. Oo. Hatta biz bunun içine bile girebiliriz. Oyuncu diyelim. Uçuşmadı desek hop içerideyiz. Oo bak bak burada çipler var. Sen niye öyle duruyorsun öyle? Neyse arkadaşlar, zaten video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ve hop. Dünyadan da çıkabiliyoruz arkadaşlar şöyle. Hop. Şöyle uçuşmadı. Ama çıktık, tamam. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Akşam çekiyorum çünkü videoyu. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar.